Osman Türkyılmaz.
İşte geliyor. Prenses. Sen istersin de biz almaz mıyız kız? Hadi gel gidelim. Hadi bakalım. Gel. Abo, Fatoş ister de biz almaz mıyız?
Size müzik falan ayarladıydı da yukarı çıkmadı.
Ne? Hadi bakalım sen bekle burada. Ha ben öldüm ya. Başkanlar. Çalışıyor mu çocuklar? Çalışıyor. Tamam. Ver. Tamam. Ver. Tamam. Evet Fatoş bir daha bir saniye. Evet. Bağlayalım.
İşte geliyor Osman Türkyılmaz. İşte geliyor Osman Türkyılmaz.
Geliyor.
Yaşar hizmet vererek.
Oo, <laughs> bak böyle. Heh.
Bunu yeni çıkarması herhalde.
Evet. Bunu kullanabiliyor musun sen? Hadi bakalım. Şimdi bak bu hız. Tamam, böyle biraz yavaşlatıyoruz. Bu korna.
Tamam.
Tamam, bu da geriye, ileri.
Tamam. Tamam. İleri. Tamam.
Fatma Sena'yı ziyarete geldiğimizde dedi ki, başkanım dedi, ben dedi bir akülü araba istiyorum, sokaklara gezmek istiyorum, sizin programlarınıza gelmek istiyorum, Yahşihan'ı daha iyi gözle görmek istiyorum dedi. Kapılar bana da açılsın dedi.
Evet.
Biz de dedik ki Fatma, eğer sen bunu istiyorsan biz de gerçekleştirelim dedik. Yalnız Fatma biraz yollar bozuk ama haftaya yolları da bitirelim. Tamam mı? Daha dikkat edersin.
Tamam.
Fatma çok mutlu oldu. Bugün itibariyle 14 yaşında Fatma.
Evet.
İlk defa akülü arabası oluyor.
Evet.
Çok istemiş.
Sizin sayenizde.
Biz de estağfurullah bir dilek tuttu. O dileği de Allahu Teala gerçekleştirdi. Fatma'nın bir de şöyle özelliği var. Bütün şarkıları ezbere biliyor. Konserleri kaçırmıyor. 27 Ekim'de Fatma'ya söz verdik. Ömer Şahin ve Duygu Kutlu'yu getirip Fatma da bu arabasıyla ilk defa orada konsere katılacak.
Başkanımıza buradan.
Nasıl gidiyor? Estağfurullah. Öyle mi? Allah kolaylık versin. Nasılsın?
Yanına gelin.
Allah yardımcı
Kızım neden ağlıyorsun, tamam? Konuşsana hadi.
Sevinçten, sevinçten.
Siz de
Fatma Sena'nın tek hayaliydi dışarılarda gezmek. Allah razı olsun başkanımızdan, onu yerine getirdi. Teşekkür ediyoruz.
Başkanımız bir alkış hak ediyor değil mi?
olsun. Aa, oldu. Biz teşekkür ediyoruz.
Ben de çok sevindim.
İleri şimdi dur. Şimdi ileri. Şöyle. Tamam. Dur. Yavaş. Ha. Tamam mı?
Allah razı olsun.
Size de razı olsun. İyi günler kullan.
Allah razı olsun.
Tamam.
Fatma Sena'yı sevindirdiniz.
Allah da onu her zaman sevinsin.